Evet, sırada Yılın Sürdürülebilir Şirketi ödülü var. İzleyelim.
Yılın Sürdürülebilir Şirketi. bin dokuz yüz elli bir yılında kurulan Türkiye'nin en büyük entegre tekstil kuruluşlarından biri. Dünyanın en ünlü giyim markalarına yüksek kaliteli, yenilikçi denim kumaşlar sağlıyor. Üretiminin yüzde seksen beşini elliden fazla ülkeye ihraç ediyor. Su ve enerji tüketimini en aza indiren iyileştirme projeleri geliştiriyor.
Katı atıkları tesiste azaltıyor, geri dönüşümünü sağlıyor. Her alanda paydaşlarıyla birlikte sürdürülebilirlik projelerini hayata geçiriyor. Şirket son olarak suyu azaltarak toprağın zenginliğini artıran yöntem olan rejeneratif pamuk yetiştirme projesiyle üreticilere örnek oluyor. Bossa.
Evet, ödülünü almak üzere Bossa Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsrafil Uçurum Beyefendi'yi buraya davet etmek istiyorum. Bir ara arada Nejat Erk hocamızı görmüş gibi oldum ama burada mı kendisi acaba? Evet, Nejat hocam burada görüyorum. Adana ekonomisine onun da çok katkıları var. Bütün sanayi kuruluşlarıyla çalıştı neredeyse. Herkese yol gösterdi. Profesör Doktor Nejat Erk hocamı buraya davet etmek istiyorum ödül vermek üzere. Hocam, hoş geldiniz. Buyurun. Nejat hocamın Adana'nın sanayisinde ve ticaretinde de çok önemli katkıları var yıllardan bu yana. İsrafil Bey ya da Nejat Hocam siz buyurun.
Evet, Adana esasında bana göre çok şanslı bir yer. Ama ara ödevleri iyi yapmıyoruz. Ara ödevleri biraz daha yapmamız gerekiyor. Fazla vakit kaybetmeden. Zira bundan çok yıllar önce, herhalde bir yirmi sene önce dünyada e, krizleri en iyi bilen adam Adana'ya gelmişti. Bir cümle söyledi, çok anlaşılmadı. Dedi ki, kapasiteyi çok iyi kullanıyorsunuz, yaptığınız teknolojiye son derece sahipsiniz, iyi bir yönetim kadronuz var dedi. Salon uçtu, dedi ki müthiş ama böyle giderse yirmi sene sonra yoksunuz, bunları yenilemiyorsunuz dedi. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Buyurun İsrafil Bey, sizin de görüşlerinizi alalım.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokol, kıymetli hazırım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de Refleks ailesinde Esra Hanım'a, Mehmet Bey'e, Can Bey'e ve bütün ekibini kutluyorum. Refleks gerçekten çok istifade ettiğimiz bir gazete. Devamını diliyorum. İnşallah nice yıllar uzun süre devam eder. Efendim, Bossa biliyorsunuz çok Adana'nın köklü kuruluşlarından bir tanesi. Bugün yetmiş üç yaşında. Bossa biz son sekiz yıldan beri yönetiyoruz. Ama Bossa Adana'nın, yani sizlerin fabrikası. Dolayısıyla e, Bossa e, sürdürülebilirlik, her alanda sürdürülebilirliğe çok önem veriyor. Yıllarca da vermiş. E, burada biliyorsunuz ki Bossa kumaş üretiyor. Avrupa'ya ve dünyanın hiç e, neresine bir ürün satacak olursanız olun, e, artık su tüketiminde, enerji tüketiminde doğaya saygılı bir ürün yapmıyorsanız artık ürün dahi çok iyi şartlarda verseniz de kabul edilmiyor. Bu önümüzdeki takvimde de iki bin otuz yılından sonra daha da zorlanacak. Dolayısıyla Türkiye'de olduğu gibi dünyada da Bossa bu sürdürülebilirlikte her zaman öncü görülüyor. Bu Adana'nın e, güzel bir fabrikasının güzel bir gururu olduğunu söylemek istiyorum. Bundan mutlu duyacağınızı biliyorum. Bir başka konuda e, yine e, Bossa bu İstanbul Sanayi Odası'nın ilk beş yüz ve ikinci beş yüzü bundan altmış yıl önce istatistik yapmaya başladığında e, Türkiye'deki ilk giren fabrikalardan bir tanesi. Geçen yıl İstanbul Sanayi Odası şöyle bir etkinlik yapıyor. İstanbul Sanayi Odası Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir anlam kazansın diyorlar. Orada bir karar alıyorlar. Diyorlar ki ilk beş yüze, ilk altmış yıl önce ilk beş yüze giren firmaların kalanlarına bir e, hediye takdim edelim diyorlar. Bakıyorlar ki bir bakıma çok üzücü, Türkiye'de sadece beş, beş yüz firmadan değerli başkanım on dokuz firma kalmış. Memnun olacağımız, Adana için memnun olacağımız bunlardan sadece de Adana'da Bossa var. Dolayısıyla Bossa bu anlamda da Adana için çok önemli. Bossa'ya bütün Adana çok emek vermiştir. Çok e, gayret etmiştir. Dolayısıyla e, Sabancı ailesi burayı kurmuştur. E, dolayısıyla onlara ve ben bütün Adanalılara teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese bu konuda teşekkür ediyorum. Arın döktü, arın teri dökülmüştür. Bir başka e, konuda söylemek istediğim, Adana sanayisi biraz e, değerli Hazirun çok eleştiriliyor gibi görünüyor, görülüyor ama doğrudur, Adana çok hak ettiği yerde değil. Ben de Adana Sanayi Odası Meclis Başkanı olarak bunlardan e, vazife çıkartıyoruz. Hakikaten gayret ediyoruz. Ama Adana istenildiği yerde değil ama şunu da çok göz ardı etmememiz lazım. Biliyorsunuz ki Osmaniye gibi büyük bir ayrılma oldu Adana'da. Bu Adana'yı bir miktar daha küçülttü nüfus olarak, üretim olarak. Ee, bir de yakın bölge illerimizde teşvik oldu beş bin seksen dört. Bu da Adana'ya bir miktar etkiledi. Ama Adana e, gayretlidir, ihracatını artırıyor, üretimini artırıyor. Önümüzdeki süreçte hak ettiği yerleri bulacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben e, tekrar bu ödülü ödüle layık gören Refik Gazetesi'ni tebrik ediyorum. Emeği geçenlere, geçenler adına aldığımı tekrar etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok konuştum, kusura bakmayın uzattım. <laughs>
Estağfurullah.